안녕하세요.
Merhaba.
Merhaba.
Türk müsünüz? Ha, Türksünüz.
Evet.
Ee, ben sokak fotoğrafçısıyım. Sosyal medyaya içerik üretiyorum. Siz de cosplay mi yapıyorsunuz?
Evet.
Tarzınız çok güzel olmuş. Harika görünüyorsunuz. Çok marjinal gördüm. O yüzden yanınıza gelmek istedim. Şöyle birkaç kare fotoğrafınızı çekeyim mi?
Tabii olur.
Poz mu seçiyorsunuz?
Evet.
Hayır, hayır ben doğaçlama yaptım. Git.
Ama Ivan
Hayır bana ne? Bana ne?
Bence de. Ben.
Elya falan yapıyor.
Yani şimdi size fotoğrafları göstereyim.
Ay çok güzel çıktı.
Böyle çok güzel çıkmışsınız.
Bunu post atalım.
<laughs> Neydi isminiz?
Bahadırcan Taşdan.
Gerçek ismim Nehir ama cosplay ismim Tava. Show Haber'de bana ismimi sordular.
Hı hı.
Ben de cosplay ismimi söyledim. Tava olarak anladılar.
Ha.
<laughs> Ve tüm Türkiye'ye çıktım ve Tava resmi var benim yanımda.
Dur onu göstermem gerekiyor.
Şaka yapıyoruz.
Hayır.
Bakalım.
Bu benim karakterim.
Süper. Bakayım benziyor mi? Benzemişsin bence.
Benziyorum değil mi? Bu da arkadaşımın karakteri.
Bu hangisi? Bu seninki değil mi?
Evet.
Evet. Benimkisi daha skeç hali.
Senin. <laughs> Aynen. Göster şöyle biraz yakından. Kameraya doğru.
안녕하세요.